Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Rüyada yılan görmek, genel anlamda rüya sahibinin gizli bir düşmanının olduğuna delalet etmektedir. Rüyasında yılan gören kişi Allah'a sığınmalı ve etrafındaki kötü niyetli insanlardan kurtulmalıdır. Bazı rüya tabiri yorumcularına göre rüyada yılan görmek servete, güce, ferahlamaya, ailevi hayatınızdaki yeniliklere delalet eder. Rüyada evde yılan görmek yaşanacak hayırlı olaylara işarettir. Rüya sahibinin hayatında olumlu gelişmelerin yaşanacağına, maddi sıkıntılardan kurtulup feraha ereceğine, kendisine yeni bir sayfa açacağına rivayet eder. Rüyada küçük yılan görmek, rüya sahibinin başına gelecek küçük ve önemsiz sıkıntılara yorumlanmaktadır. Kişinin bu sıkıntıları çok kısa bir sürede atlatıp işinde kendisini geliştireceğine, maddi kazancını arttıracağına delalet eder. Rüyada beyaz yılan görmek. Rüyada beyaz yılan görmek, rüya sahibinin Allah yoluna yöneleceğine, hayatını düzene sokup kötü alışkanlıkları bir kenara bırakacağına işaret eder. Rüyada büyük yılan görmek, rüya sahibinin büyük korkularının olduğuna, bu korkularından dolayı sürekli diken üstünde yaşadığına yorulur. Bu rüya, rüya sahibinin çevresinde kötülük besleyen, kıskanç, sinsi düşmanların varlığına işaret eder. Rüyada kocaman yılan görmek, kişinin çok büyük bir düşmanının olacağı anlamına gelir. Rüyada yatakta yılan görmek, yaşanacak kavgalara, tartışmalara ve küskünlüklere işarettir. Rüyada yeşil yılan görmek, rüya sahibinin dostluğunu kıskandıran kişilerin olduğuna yorulur. Kişinin etrafındaki kötü niyetli insanları hayatından çıkaracağına delalet eder. Rüyada yeşil yılan görmek, ferah ve sıkıntısız bir ömür geçirmeye işarettir. Rüyada yılan öldürmek, hasta kimse sağlığına, bekar kimse evliliğe, düşmanı çok kimse ise mutluluğa erişir. Rüyada yılan öldürmek hayra işarettir. Eğer hasta bir kişi rüyasında yılan öldürdüğünü görüyorsa hastalığından kurtulacağı anlamına gelir. Eğer düşmanları çok olan biri rüyasında yılan öldürüyorsa bu zafere işarettir. Rüya tabirlerinde yılan öldürmek feraha ermeye ve bolluğa işarettir. Eğer bekar birisi rüyasında yılan öldürüyorsa evleneceğine işarettir. Bir kişinin rüyasında kara yılanı öldürdüğünü görmesi rahata ve sağlığa kavuşacağı anlamına gelir.
Rüyada yılan sokması maddi zorluklar anlamına gelir. Gereksiz harcamalar yapmaktan kaçınmalısınız. Çünkü bu rüya kredi çekmeyi veya borç almayı düşünüyorsanız ödemekte zorluk çekeceğinize delalet eder. Rüyada bir sürü yılan görmek düşmandan zarar görmeye yorulur. Düşmanının tuzağına düşen rüya sahibinin başının beladan kurtulacağına, sürekli karşısına çıkacak olan sorunlarla uğraşacağına delalet eder. Rüyada çok yılan görmek, rüya sahibinin sıkıntılı bir ömür geçireceğine işarettir. Rüyada yılan saldırması gören rüya sahibinin kendinden daha güçlü ve zengin olan biri tarafından gelecek kötülüğe, bu kişiden kurtulmak için elinden geleni yaptığına, bu kişiden büyük zararlar göreceğine, tartışmalara ve kavgalara yorulur. Aynı zamanda rüya sahibinin yaptığı işlerden dolayı rakipleri tarafından kötü bir duruma düşeceği anlamına da gelir. Rüyada renkli yılan görmek, kişinin çevresindeki art niyetli insanlardan zarar göreceğine, bundan dolayı mutsuz olacağına, moralinin bozulacağına, kederleneceğine, kötülük yapacağına işaret eder. Rüyada renkli yılan görmenin rüya tabiri çevrenizde size zarar vermek isteyen birilerinin olduğuna, bu kişilerin yakın zamanda emellerine ulaşacağı anlamına gelmektedir. Rüyada ölü yılan görmek, rüya sahibinin gönlünün ferahlayacağına, sıkıntılardan kurtulacağına, korkularının üstesinden geleceğine, kişiye huzursuzluk veren soruların cevabı bulacağına delalet eder. Rüyada yılan yemek, elinizin bollaşacağına, ferahınızın, huzurunuzun, rahatınızın, konforunuzun, lüksünüzün ve sağlığınızın da daim olacağına, üzüntülü ve sıkıntılı zamanlar yaşayacağına, bir sebeple bazı konularda zor kararlar alınacağına delalet eder.